Merhaba arkadaşlar, Dizi Alemi kanalına hoş geldiniz. Yepyeni videomuzla yeniden sizlerleyiz. Emanet dizisinin yeni bölümüne özel yepyeni sımsıcak fotoğrafları sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Oyuncularımızdan gelen bu yeni kareler umarım sizlerin de beğenisini toplayacaktır. Seher her fırsatta Yaman'ın kalbini yaralamayı başarıyor. Yaman acı çekse de Seher'den vazgeçmeyecek. Bakalım Seher gerçekleri öğrenince neler yapacak? Şimdilik gelen fotoğrafları birlikte izleyelim arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Yeni videolardan haberdar olmak için de kanalımızı izlemede kalmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.